Bana yazan sevgili arkadaşlarım, üzülme, la tahzen demiş yaratıcı, üzülme. Çünkü bu ilahi sistemde her şey kayıt altında ve her şey gözetleniyor. Bana yazmanız bile aslında kendinizi gözlemlediğiniz, bu konularla ilgili de tespit ettiğiniz içerikler. Her alanların aslında farkındasınız. Ne olduğunu gözlemlemeniz, o konuda artık bir idrak içinde olarak bunu tespit etmeniz bile çok özel. Bana yazdığınız her şeyden emin olun ki çok önemsiyorum. Çünkü yazmaya değer vermeniz, o kelimeleri elinizin dokunması ve içinizdeki o sıkıntıyı dışarı atmanız çok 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 özel. Çünkü tespit ettiniz. Nerede hangi konular var kendinizi gözlemlediniz. Tek değilsiniz ki, herkes zaten kendi hayat planında bunları yaşıyor. Siz aslında bu sayfalara yazarak daha da cesur davranıyorsunuz. O kadar çok önemsiyorum ki cesaretle yazdığınız her kelime çok önemli. Yazdığınız an tespit ettiğiniz her kelime ve olayın açılımına, şifasına niyet ediyorum. Yazdığınız an zaten tespit ve şifa olsun. Sadece kendinizi burada binlerce, milyonlarca kişi arasında tek ve bu sorunu siz yükleniyorsunuz gibi hissetmeyin. Tek değilsiniz. Herkesin kendi hayat planında, gördüğümüz haritalarda, yaşadığımız kendi deneyimlerin içinde emin olun ki kişilerin hayatlarında, belki yüksek kariyerlerinde, bolluk bereketin içinde, her şeye sahip olduğunu düşündüğünüz noktalarda bile kendi alanlarında bir sınava tabiler arkadaşlarım. Ve siz çok özelsiniz, bunu keşfediyorsunuz. Ve bence naçizane beni de takip ederek bu kişisel gelişim, astroloji yolu, astroloji ve yıldızların, gezegenlerin bize ilettiği ve bizim okuyabildiğimiz nasip ölçüsündeki bu oluşumlarla kendi bireysel yaşamlarınızda bir yön bulmak, kendi ışığınızı aydınlatmak adına bir adım atıyorsunuz. Öylesine özel ki. Çünkü kendinizi gururlandırın. Özelsin. Çünkü aydınlığı seçensin. Çünkü kendi ışığına inanansın. Kendi ışığına inananlar ve aydınlık tarafı seçenler zaten burada. Zaten karanlık taraf, farklı noktalar olsa burada ne işiniz var? Onun için lütfen kendinizi önemseyin. Zaten ışığınızı aydınlatmakla ilgili bir yola girdiniz. Evet, depresyona düşebiliriz. Çıkacağız, düştüğümüz gibi kalkacağız. Bunu öğrenmedik mi? Daha küçücükken Tamam, bu dünyaya geldiniz, bir anne babayla berabersiniz ama hakkınızı verin, kendi kendinizin değerini verin. Yürümeyi kendiniz öğrendiniz. Belki onlar size kalk, yürü, hadi dedi. Hayır. Siz hazır olduğunuzda yürüdünüz. Ve belki kimsenin beklemediği anlarda ilk adımlarınızı attınız. Bir anne baba sizin yürümenizi beklerken siz pat diye kalktınız. Çünkü hazır olduğunuzda kalkacaksınız. Depresyona girmeniz mi gerekiyor? Girin çıkın. Ben şahsi olarak depresyona girmeye pek vaktim olmadı yaşantımda. Kendi alanlarımızda, farklı alanlarda hayatın içinde sorumluluklarla yol aldık. Depresyona düşmek de bir şey değil mi? Bir mola. Molanızın da keyfine varın. Depresyon mu? Düşün ama çıkın. Sonuçta burada bir hayatınız var ve size verilmiş bir yaşam var. Lütfen bu yaşamı onurlandırın. Bana yazanlar olduğu için bu videoyu da çekmek istiyorum. Her tarafın olumsuzunu görmeyin. Burası bir dünya okulu dostlar. Ve bizler sınavlarımızı vere vere bu noktalardan geçeceğiz. Sadece tek misiniz? Hayır. Eğer Satürn bir haritada 3. evde ise bir kişinin çok kardeşi olabilir ama o yakın sıcaklığı bulamaz. Bir kişi ki var hayatımızda, tanıdıklarımızdan da her şeye sahip. Sevdiği adamla evlenmiş, bolluk bereketle büyümüş, belki kızı beni şu an seyrediyordur. Ablamız çok güzel varlık içinde büyümüş. Hiç yokluk çekmemiş. Yurt dışından hiç kimsenin bu ülkede sahip olmadığı avantajlara sahip olarak dünyaya gelmiş ve öyle yaşamış. Yokluğu bilmiyor ki. Sonra sevdiği adamla evlenmiş. Sonra da bir çocuğu olmuş. Sonra pat diye hayatının sonraki dönemlerinde, bunu yorumlarımda da yazmıştım. Bazı ruhlar, bazı bireyler hayatlarının başlangıcında yanıp kavrulup doğru tevekkülle, tefekkürle, o ilahi yolda doğru yürüyenlere de Satürn'ün o güzel ödülleri sonrasında Satürn'ün sınavlarından geçtiğinizde tabii ki haritalara özgü alanlardan ödüllerini topluyor. Ama el bebek gül bebek büyüdüğünüzde sistem sizi o altının işte yüksek ateşte altın olması gibi herkesi farklı noktalardan kavurabiliyor. Burası da bir deneyim alanı. Açtığınızda şikayet etmeden, söylenmeden, lütfen orada şikayeti büyütüyorsunuz. İşte ben çok sorunlar yaşadım, olumsuzluklar yaşadım, hayatıma artık daha başka ne gelebilir mi? Evrene postayı verdin, ilahi sistemden al buyur diyebilirler. İşte dualarda da işte Allah'ım bana sabır ver, sabır ver dediğinizde hop olaylar ve sorunlar gündeminize gelebilir. Lütfen düşüncelerinize, konuştuklarınıza dikkat edin. Burası bir deneyim alanı.
Her şeye çok tutunmayın. Anne, baba, kardeş, eş, çocuklar bizim tabii ki ana karmik yol arkadaşlarımız. Ama onlarla beraber yürüyeceğimiz bu yol derin deneyimler barındırıyor. Her şey tamsa bir noktadan sınava tabi tutuluyorsunuz. Çok varlıklı bir yaşantınız varsa eşle sınanıyorsunuz. Eş iyi geldiğinde, ki benim hayatımda da var o, her şey yolundaydı ama çok sevdiğimiz bir abimiz bir ticaret yaparken hayat alt üst oldu ve aile onun yok olduğunu, kaybolduğunu düşündü. Ve benim ablam o zaman dedi ki Tülay, ben her şeye sahip olarak dünyaya geldim ve ben Allah'tan hiçbir şey istemedim ki. Şimdi sonuçta belki de Allah'ım demek, Rabbim bana da ver, bana da şunu nasip eyle demiyor mu Rabbimiz? Ayakkabı bağını bile benden iste. Ama işte içinde tefekkür ve şükürü barındıran her cümle, her olay aslında derin bir idrak ve bilinci de paylaşıyor ve içinde hissettiriyor. Gerçekten yoğun bakımın kapısında bir gün geçirdiğinizde şu aldığınız nefesin bile değerini bilirsiniz. Sevdiklerinin bir bakışına, bir nefesine muhtaç insanlar aylarca o kapıdalar. Onun için nefesinize şükredin, hayatınıza şükredin. Kim varsa sevdiğiniz şu an yanında, onun bu hayat yolculuğunda yanınızda olduğu için şükredin ve sıkı sıkı sarılın. Size iyilik sergileyenlere teşekkür edin. Teşekkür ettikçe, emin olun şükrettikçe hayat size ödüllerini getirecek. Belki farkında değilsiniz, çok büyük paralar almıyorsunuz ama Rabbim orada bereketini size verebilir. Güzel bir eş, güzel bir arkadaş, yaşamın sadakası olarak hayatınıza yansıyabilir. Onun için tabii ki düşeceğiz depresyona ama tefekkürle ve şükürle de çıkacağız. Deneyim alanlarından Rabbim burada görmem gereken neydi? Aldım, kabul ettim. Yepyeni olasılıklara, daha kolay, daha mucizevi, daha güzelliklere açığım ve ben güzellikleri seçmek için varım Allah'ım, buradayım ve en güzelini yaşamak için o aydınlığına, nuruna tutunuyoruz ve iyiyi seçiyoruz, güzeli seçiyoruz. Kasım çok özel. Konuştuklarınıza, ağzınızdan çıkanlara dikkat edin. Lütfen bonusunuzu dedikodularla, şikayetle harcamayın. Kendi yolunuza bakın. Tefekkürle ve şükürle yolunuza devam edin sevgili dostlar. Her açılım, her kelime şifa olsun. Hayatlarımızda en güzelini kucaklamak da nasip olsun.